Today's stop, Gaziantep.
Bonny ile birlikte şimdi lezzetler şehri Gaziantep'teyiz. Gaziantep baklavası, katmeri ve lahmacunuyla ünlü. İlk durağımız, meşhur Gaziantep baklavacısı. Usta hamuru ince ince açıyor, canlı yeşil fıstıkları tepsiye döküyor. Şimdiden enfes görünüyor. Daha sonra sıcak şerbeti üzerine döküyor ve mis gibi baklavamız hazır. Bonny büyük bir baklava parçasını ısırıyor, gözleri parlıyor, mutluluk dansı yapıyor. Şimdi sırada Gaziantep'in ünlü lahmacunu. Lahmacun kıymalı harçla hazırlanır ve taş fırında pişirilir. Bonny sıcak fırının önünde lahmacunun pişmesini bekliyor ve lahmacunu rulo yapıp ısırıyor. Biraz acıya şaşırmış gibi ama gülerek yemeye devam ediyor.
Hmm.
Ve tabii ki sırada Gaziantep'in çıtır mı çıtır katmeri var. Gaziantep mutfağının vazgeçilmez tatlılarından biri olan klasik katmer, sert buğday unundan yapılan incecik hamurun usta ellerde açılmasıyla hazırlanır. Hamurun üzerine kaymak sürüldü, yeşil fıstıklar döküldü. Bonny merakla izliyor. Bonny bir parça katmer ısırıyor, çıtır sesi duyuluyor, mutluluktan yanakları şişiyor. Masada üç yemek bir arada, Bonny hepsine sırayla bakıyor. Sence en çok hangisini sevdi?
Bonnie's favorite. I think it became baklava.
Bu lezzetlerden senin favorin hangisi? Yorumlara yaz.
Bir macera da burada bitmiş. Masallimo'da Bonny ile yeni lezzetlerde buluşalım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.